Edinilen bilgilere göre kaza öğlen saatlerinde Bursa-Ankara Karayolu üzeri Baba Sultan mevkiinde meydana geldi. İnegöl'den Bursa istikametine doğru seyreden Ömer Çelik yönetimindeki 16 AV 192 plakalı araç iddiaya göre sürücüsünün bir anlık dalgınlığı sonucu kontrolden çıktı. Ömer Çelik'in direksiyon hakimiyetini kaybetmesinin ardından savrulmaya başlayan araç takla atarak karşı şeride geçti. Araç karşı şeride geçerken Bursa istikametinden araç gelmemesi faciayı önledi. Taklalar atan otomobil karşı şeride geçtikten sonra durabildi. Kazada araç sürücüsü Ömer Çelik yaralandı. Kaza sonrası vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine emniyet ve sağlık ekipleri sevk edildi. 112 acil servis ambulansında görevli sağlık personeli yaralı sürücüye ilk müdahaleyi olay yerinde yaptıktan sonra Ömer Çelik ambulansla İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Bir kişinin yaralandığı kazada otomobil ise kurtarıcı yardımıyla yoldan kaldırıldı. Yaralı Ömer Çelik'in sağlık durumunun ise iyi olduğu bildirildi. Kazayla ilgili tahkikat sürüyor.